Hızır abi bir saniye önce kelimeniz gelsin.
Kelime gelsin. Düzeldi bak az. Düzeldi.
Vereceğim vereceğim. Yasak kelimeleriniz de gelsin. Tamam mı? Bir saniye gazı vereceğim. Ver abi gazı. Süreniz başlasın. Başla abi.
Evet abi başla.
Anam doğurur. Ne derik o?
Ha. Loğusa.
Loğusa hamile.
Yok yok.
Çocuk.
Cinsiyet.
Anne.
Bebek loğusa kız erkek.
Kız, erkek.
Erkek ha.
Erkek ha.
Erkek.
Yok yok daha değişik, bizde değişik derler.
Şey şey.
Oğlan.
Ne oğlanı ya?
Ha bir dakika.
Onu oğlanın tersi.
Şey Karadeniz'de derler.
Uşak.
Uşak.
Uşak uşak.
Uşak, uşak. Ha. Ver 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 ver.
<laughs> Hızır abiye bak.
Ver gaz.
Ver abi gazı ver.
Ver abi ver.
Çok hoşuna gitti.
O zaten alışmış abi. Abi alış.
Şimdi bir şey oldu. O senin bu benim. Ne yaparız?
Ne ne?
Kavga ederiz.
Pay bir daha bir daha çek.
Çek.
Ver abi.
Paylaşamamak, kavga.
Ne ne ne?
Paylaşmak.
Paylaşmak.
Ha, devam devam.
<laughs>
Söyledi kardeşim.
Abi ne söylüyorsun?
Hayır ben
Hayır bunu söyledi.
Bu dedi paylaşmak dedi.
söyledim ya.
Vallahi bu söyledi.
Paylaşamamak dedi. Paylaşamamak dedi.
Ha, bak dedi dedi.
Paylaşamamak dedi.
Devam
Paylaşmak dedi.
Ben dedim.
devam.
Paylaşamamak.
Süremiz geçiyor.
Ben dedim. Paylaşamamak dedim.